Kar yurdun büyük bölümünü etkisi altına aldı. Yollar kapandı, kazalar oldu. Artvin'de ise çığ düştü. 3 çoban kar altında kayboldu. Ekipler güçlükle bölgeye ulaştı. 1 kilometre karelik alanda çalışma başladı. Bir çobanın cansız bedenine ulaşıldı. Arama çalışmalarındaki son durum ve yurttan kar esareti görüntüleriyle devam edelim.
Kış bastırdı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü 45 il için sarı kodlu uyarı verdi. Kar yağışı beraberinde felaketi de getirdi.
Çığ bölgesine yaklaştık.
Artvin'in Ardanuç ilçesi Zekeriya köyüne bağlı Aksu Yaylası'nda çığ meydana geldi. Bölgede 6 çoban küçükbaş hayvanları otlatıyordu. 3 çoban kar altında kaldı.
Şu anda ulaşmaya çalışıyorlar.
Çığdan kurtulanlar yardım istedi. Yaylaya ekipler ve iş makineleri sevk edildi.
Ulaşamadılar.
Bölge çok mu zor?
Çok zor. Yani bölge kepçeler bile zor açıyor yani yolu.
Yağış ve fırtına yüzünden 90 kişilik ekip güçlükle ulaştı bölgeye. Zorlu şartlara rağmen 1 kilometre karelik alan taranıyor. Termal kamera kullanıldığı da gelen haberler arasında. Ne yazık ki akşam saatlerinde bölgeden acı haber geldi. Ekipler kayıp çobanlardan birinin cansız bedenine ulaştı. Diğer iki çobanı arama çalışması ise sürüyor. Karabük'te de günlerdir yağış sürüyordu. Tarihi evleriyle bilinen Safranbolu ilçesinde iş yerlerinin sundurmasına kar birikmişti. Ağırlığa dayanamayan o sundurmalar çöktü.
5 saniye arayla canımı zor kurtardım.
Bir esnaf kazadan sadece saniyeler önce dükkanına girdi ve büyük şans eseri ölümden kıl payı kurtuldu.
Dükkana girdim, zaten kapıdan içeri girmemle çökmesi bir oldu.
Kar yağışı beraberinde kazaları da getirdi. Buz pistine dönen yollarda arabalar birbirine girdi. Gümüşhane'de kayan araba ticari araca çarptı. Yokuş aşağı kayan o araçta insanları teğet geçip ana yola kadar sürüklendi. Manevra yapan ticari araç kontrolden çıktı. Bir kadın ve kucağındaki bebeği ezilmekten kıl payı kurtuldu. Sivas Şarkışla yolunda 5 araç birbirine girdi, 4 kişi yaralandı. Kazayı görüntülemek isteyen gazeteciler de yolda mahsur kaldı. Sivas-Kayseri yolu kar ve fırtına nedeniyle ulaşıma kapandı. Arabalar kara saplandı.
Dur dediler, dur. Gidek diyorlar. Yok dedi, dur dediler orada.
Sürücüler de saatlerce mahsur kaldı.
4 saat. 4 saat. Nereye gidiyordunuz?
Malatya'dan Gaziantep'e, Bolu'dan Sinop'a, Ankara'dan Osmaniye'ye pek çok kentte kar hayatı felç etti. Megakent İstanbul'da ise Aralık ayının ilk karı yılbaşına bir gün kala akşam saatlerinde düştü. Anadolu yakasının yüksek kesimleri kısa sürede beyaz örtüyle kaplandı. Araçlar karda ilerlemekte zorlandı. Avrupa yakasında da benzer görüntüler vardı. AKOM ve valilik kar yağışının akşam saatlerinde tekrar başlayacağını, yeni yılın ilk günü öğle saatlerine kadar süreceğini duyurdu. Buzlanma ve don olayına karşı tedbirli olun uyarısı yapıldı. Tokat'ta soğuk nedeniyle çeşmeler dondu. Kars'ta da Çıldır Gölü buz tutunca üzerinde kızakla snowboard yaptılar. Kar kimileri için eğlence demek ama bir de zorlu koşullarda çalışanlar var. Bitlis'te elektrik ekipleri kar ve fırtınaya rağmen direklere tırmanıp arızaları gideriyor.